Yeniden birlikteyiz. Ege Finans devam ediyor. Bu bölümde de Mali Müşavir Burak Oğuz'la birlikteyiz. Günaydın.
Günaydın, iyi yayınlar.
Çok teşekkürler. Bir hafta aranın ardından yeniden birlikteyiz.
Evet, biz birkaç gün dinlendik gerçi ama sen çalıştın yine gördüğüm kadarıyla.
Evet.
Yine tekrar birlikte olduk. Yine gündemde birçok konu var. Öncelikle güzel bir haberle başlayalım. İşte gece yarısından itibaren takip etmiştir vatandaşlarımız. Benzinde 3. bir indirim geldi.
8 kuruşluk bir indirim.
Yani 9 kuruş mu 8 kuruş muydu?
9 kuruş öyle bir şey olması lazım.
Evet. 8 kuruş dizeldeydi yanılmıyorsam.
9 kuruş, aha, doğru.
Dün itibariyle dizelde de 8 kuruşluk bir indirim vardı. Hani bu tür haberlere alışık değiliz. Hep iç karartıcı haberler veriyoruz. Genelde zamlar, kötü şeyler çiziyoruz, senaryolar çiziyoruz. Ama bu da güzel bir haber. 15 günde toplamda takip ettiğim kadar 32 kuruş kadar bir indirim oldu. Tabi bunlar güzel. Yani ekonomi çünkü akaryakıt, benzin fiyatları doğrudan ilgilendiriyor. Umarım bunlar ekonomiye bir şekilde olumlu olarak yansır. Tabi 13 Ekim diye yanılmıyorsam en son benzine yapılan zamdan sonra öncesinde dünyada en çok, en pahalı daha doğrusu akaryakıtı kullanan ülke konumundaydık.
Galiba.
Birinci konumundaydık. Muhtemelen bu indirimlerle herhalde birinciliği kaptırmış olabiliriz. Tam rakamlara bakmadım. Böylelikle bir sevindirici haberle başladım. Bugün farklı bir konudan bahsetmek istiyorum. Daha doğrusu dikkatleri çekmek istiyorum. Özellikle dün TÜİK rakamları açıkladı. İşte dış ticaret açığı oldu. İşsizlikle ilgili rakamlar açıklanıyor. İstihdamla ilgili rakamlar açıklanıyor. İşsizlik rakamlarında düşüş var. Yani istihdamdaki artış var. Burada işsizlik fonuna dikkat çekmek istiyorum ben. Biliyorsunuz 1999 yılında işsizlik fonu kurulmuştu ve 2002 yılında da bununla ilgili işsizlik fonundan ödemeler yapılmaya başladı işsiz kalanlara.
Evet.
Burada tabii ciddi bir fon var. Bu fonda, bu para var daha doğrusu burada biriken. Şu an itibariyle 57 milyar civarında, 57 milyar TL civarında bir para birikmiş durumda bu fonda. Tabii eski parayla hacmi büyük göstermek açısından 57 katrilyon lira devletin işverenden, işçiden, yani %2 işverenden, %1 işverenden olmak üzere kesmiş olduğu paralar 99 yılında kullanılan bu fonda 2002 yılından itibaren ödenmeye başlanmasına rağmen 57 milyar, 57 katrilyon eski parayla büyüklüğe ulaşmış durumda.
İşçiden.
Tabii buradan bu fondan kimler ne kadar faydalanıyor bunlara bakmak lazım. Çünkü bu fondan özellikle başka alanlara kaynak aktarımı yapılıyordu. Burada da en büyük aslan payını GAP, Güneydoğu Anadolu Projesi alıyordu.
Projesi alıyordu.
2013 yılı itibariyle buraya artık kaynak aktarımı durdurulacak. Bugüne kadar 99 yılında 4.1 milyar aktarılan kaynak sadece 99'da. 2010'da 3.6, 2011'de 1 milyar, 2012'de de yani bu yıl sonunda da 1.4 milyar olmak üzere toplamda 11 katrilyon eski parayla kaynak GAP'a aktarılmış ve 2013 itibariyle artık aktarılmayacak. Fakat enteresan bir konu, yani bugüne kadar toplanan paralar 78.2 katrilyon. Fakat buradan harcanan para 19.7 milyar. Bunun da işte 11 katrilyonu, 11 milyarı GAP'a aktarılmış.
İşsizlik fonu amacı işsizlere işsiz kaldığı zaman geçimini sağlamak için katkı koymak, destek olmak.
Bunu sağlamak için.
Bunun için kurulan fonda bugüne kadar sadece 5 milyar TL ödenmiş.
Hı hı.
Yani fon daha çok amacı dışında kullanılmış, öyle gözüküyor.
Daha çok dışında
Fakat 2013 yılı itibariyle en büyük gider kalemlerinden biri olan işte GAP'a bu artık ödenek aktarılması durdurulacak.
durdurulacak. Hı hı.
Tabii rakamlara baktığımız zaman 2002 yılında 93 bin kişi müracaat etmiş başvuru bu fona. 2002 yılında 82 bin kişi almaya hak kazanmış. Bu yıl itibariyle müracaat edenler 434 bin kişi.
Hı hı.
Fakat almaya hak kazananlar 267 bin kişi.
Kişi
Yani müracaat edenlerden yaklaşık yarısı bu fondan faydalanamamış.
faydalanamamış. Evet.
Orada da para bekliyor. Vatandaşımız bu tarafta işsiz, yani biliyorsun Türkiye'nin en büyük sorunlarının başında işsizlik geliyor.
Bir tanesi, evet, doğru.
Evet, en büyük sorunların başında. Yani işsizliği çözen her şeyi çözebilir.
Hı hı.
Yani her şeyde hakim olabilir. Dolayısıyla bir tarafta işsizler var. Bir tarafta ciddi bir kaynak var. Bunun için ayrılmış. Fakat bu kaynaktan tabii ki bunun bir takım şartları var. Faydalananlar son derece sınırlı. Ve kaynakta biriken para da işsizlerden ziyade farklı alanlarda kullanılmış. Tabii bunun şartlarına kısaca değinmek istiyorum. Yani siz işsizlik fonundan nasıl faydalanabiliyorsunuz? Bunun için öncelikle işten işveren tarafından çıkarılmanız gerekiyor. Kabataslakta bunu bahsediyorum. Ve son çalışma periyodunda baktığınız zaman 120 gün kesintisiz çalışmış olmanız gerekiyor. Yani birinci şart bu. Baktınız 120 gün kesintisiz çalıştınız.
Evet.
Ondan sonra dönüp aynı tarihten itibaren geriye dönük 3 yıllık süreye bakıyorsunuz. Bu 3 yıllık sürede şayet 600 gün prim ödemiş iseniz, yani 3 yılın toplamında parça parça da olabilir.
Hı hı.
Son 120 günü kesintisiz olmak kaydıyla evet 180 gün boyunca işsizlik sigortasından yararlanma hakkınız var.
Kesintisiz olmak kaydıyla.
Şayet 900 gün ödemişseniz prim, burada 240 gün, 1080 gün prim ödemişsiniz, yani tamamını ödemişsiniz 3 yılın.
Prim ödemişsiniz. Aha.
Burada da 300 gün yani 10 ay işsizlik sigortasından faydalanabiliyorsunuz. İşsizlik sigortası da azami asgari ücretin, brüt asgari ücretin %80'i olarak, %80 olarak ödeniyor.
80'i olarak, evet.
Bu da bugünkü rakamlarla yaklaşık 750 lira gibi bir rakam.
Rakamı.
Tabii ki yani işsiz kalan birisi için bu gerçekten önemli bir rakam. Şimdi madem ki 2013 yılında artık bu gider kalemlerinden büyük bir kısmını, büyük bir pay alan GAP'a ödenek durdurulacak.
Hı hı.
Bundan sonra aktarılmayacak. Ve bugüne kadar da ciddi bir para birikmiş orada. Ve bu şartlarda önümüzdeki yıl herhalde 70 küsur milyar civarında, evet, yine bir fonda para birikecek.
Civarında.
Ben diyorum ki bu vatandaşların, işsiz olan vatandaşların birazcık da rahatlatılması adına İşsizlik fonundan yararlanma şartlarının biraz esnetilmesi lazım.
Hı hı.
Yani çünkü 2012 rakamlarına baktığımız zaman bile 434 bin kişi bu parayı almak için müracaat etmiş, fakat alan kişi bugün itibariyle işte 267 bin kişi.
Bu parayı almış. Hı hı.
Aylıkta yaklaşık 30 bin kişi bu fondan faydalanıyor. Dolayısıyla burada hani yetkililere de bir şekilde sesleniyoruz. Hani bu fonun birazcık daha kullanım şartlarının esnetilmesi.
Kullanım şartlarını.
Gerçekten çünkü zor durumda olan işsizlerin bu fondan da çünkü madem para kesiyorsa siz bunu zor olduğu durumda vermeyeceksiniz de ne zaman vereceksiniz veya bu parayı neden orada bekletiyorsunuz diye birileri kalkıp sorar ki bize soruyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla daha çok kişinin bu fondan faydalanması için gerekli çalışmaların yapılması gerektiğini düşünüyoruz.
Yapılması gerekiyor.
Bununla birlikte işte geçtiğimiz günlerde Sayın Maliye Bakanı'nın bir takım açıklamaları vardı. 2013 ile ilgili olarak işte tedbirler alacağız. 10 milyar dolar, 10 milyarlık ek bütçe, ek kaynak yarattık diye. Bunlar ne demek? İşte harcamalarda bir takım kesintiler, vergilerde bir takım artışlar demek. Gizli olarak bunları işaret ediyor.
Artışlar demek.
2013'te zaten sizlerin aracılığınızla da bunu her zaman değiniyoruz.
Değil, evet doğru.
2013'te bizi çok iç açıcı bir tablo beklemiyor maalesef.
Beklemiyor.
Evet. Şimdi tabii not artışı ile ilgili olarak da biliyorsun borsa ciddi bir hani zirve yaptı, rekor kırdı. Bunun da en büyük nedeni işte kredi derecelendirme kuruluşlarının not artışına gidebileceği yönündeydi.
Pozitif yönlü açıklamalarıyla evet.
Evet, bu da borsayı zirve yaptırdı. Fakat burada önemli olan şu vardı. Bu not artışının yapılabilmesi için bir cari açıkta diyor ki mücadele etmen lazım. Cari açığı düşürmen lazım. Döviz rezervlerini arttırman lazım. Ayrıca özel sektöründe özellikle dış borcunu düşürmen lazım. Bu üç kalemede baktığımız zaman evet cari açıkta bir iyileşme var ama diğer iki kalemlerde daha yok. Bunlarla ilgili de mücadele yapılacak. Niye bunu değiniyorum? Bunlarla ilgili mücadele demek gerek vergi politikalarında gerek para politikalarında koordinasyonlu olarak piyasaların birazcık daha sıkılaştırılması demek.
Para politikalarında.
Yani birazcık daha iş yapma şartlarının zorlaşacağını buradan ifade etmeye çalışıyorum. Dolayısıyla hani az bir süreç kaldı 2013 yılına. 2013 yılında her ne kadar